Tarafta Ömer'e geldi. Ömer şut ve gol! Uyardı. Ve karşılaşma bir kez daha başladı. Emir Yonar. Ege Bulut. Pasında hata var. Bir kez daha şimdi Eymen topla buluştu. Sol kanattan ortadan Ömer bindirdi. Kaleciyle karşı karşıya kalabilir. Mustafa Ömer. Haaland. Bir kez daha şimdi Eymen topla buluştu. Sol kanattan ortadan Ömer bindirdi. Kaleciyle karşı karşıya kalabilir. Mustafa Ömer. Haaland Ömer. Son temas kaleci eline Çağatay'ın pasında Mustafa. Bir kez daha Kartalspor yükleniyor Beşevler Kalesi'ne. Şimdi Burak Ata şut direkten döndü. Az noktada topla buluştu ama topu güzel kontrol edemeyince ne diyor? Kartalspor Ömer'e bırakabilirse orada 3 kişi arasında kaldı. Kartalspor yine hata devam ettiriyor. Ortası içeri. Ömer vurdu. Son anda kaleci Mustafa. Kartalspor Ömer'e bırakabilirse orada 3 kişi arasında kaldı. Kartalspor yine hata devam ettiriyor. Ortası içeri. Ömer vurdu. Son anda kaleci Mustafa kendi kalecine gol atıyor. Ömer. Ömer Haaland. Driblinglerle şimdi Ömer. 2'ye 2. Haaland Ömer. Karşısında 14 numara var. Haaland Ömer ceza alanına girdi. Haaland Ömer uzaktan şut ve gol! Driblinglerle şimdi Ömer. 2'ye 2. Haaland Ömer. Karşısında 14 numara var. Haaland Ömer ceza alanına girdi. Haaland Ömer uzaktan şut ve gol! Ömer şut ve gol! Ömer kameraya koşuyor, golle buluşuyor. Hareket elleri kullandı, devam dedi Mehmet Tekin. Bir kez daha orta alanı hızlı geçiyor. Burak Ata sağ tarafta Ömer'i düşündü yine. Ömer iki kişi arasında, Ömer gidiyor. Ceza sahası içinde şut ve gol! Topla çıkma çabası Kartalspor. Hızlı hücum şansı orta alanda. Ömer topu istedi. Ellerini kullandı. Avantaj Beşevler Spor'da devam dedi müsabakanın hakemi Mehmet Tekin. Şimdi topla buluşuyor. Uzaktan şut. Harika bir pozisyon. Skor avantajını korumak var. Bunlar zaman süreç çalmanın farklı metotları diyebiliriz. Sporcular da bu kurnazlıkları zaman zaman saha içerisinde yapmalılar kendi lehlerine oldukça diyelim ve kaptan şimdi Yusuf. Yusuf Kartalspor.
Burak Ata uzaktan şut, kaleci dönen top bir kez daha topu kaçırdı elinden ve gol. Evet aslında. Evet, derin de bir pas aldı. Şimdi topla buluştu orta içeri ön tarafta Ömer'e geldi. Ömer şut ve gol. Evet aslında. Evet, derin de bir pas aldı. Şimdi topla buluştu orta içeri ön tarafta Ömer'e geldi. Ömer şut ve gol. Ayak içi pas. Ömer buluştu topla. Ömer dışarı dönecek şimdi. Egemen Eymen yanında. Eymen topu aldı. İçeri girdi ceza sahasında müthiş bir şut. Seken top bir kez daha karambol diyor. Ayak içi pas. Ömer buluştu topla. Ömer dışarı dönecek şimdi. Egemen Eymen yanında. Eymen topu aldı. İçeri girdi ceza sahasında müthiş bir şut. Seken top bir kez daha karambol son anda defans araya girdi. Bir kez daha ikinci bölgede pas hazırlıkları Yiğit Ege. Top kaybı şimdi Ali Efe. Ali Efe. Ali Efe uzaktan şut direkt kaleye. Mustafa başarılı. Mustafa Küçükay. Ömer pası defanstan döndü. Bir kez daha şimdi arka planda Ali Efe. Ali Efe dönen top. Uzaktan şut defansta Emir İmre oyuna dahil oldu kaleci olarak. Çıktı sağ tarafta Ege Bulut. Ortası içeride Ömer'den önce defans. Seken top bir kez daha Eymen. Eymen şut ve gol! 6 şut ve gol! 6-0 oluyor. Eymen. Arda Baran, Arda Baran. Ali Efe, Ali Efe döndü. Topu aldı. Sol ayak şut. Çeldi topu. Bir kez daha Ömer'in önüne düşüyor. Ömer affetmiyor bu ilk. Şimdi Meli topla buluştu. Sol tarafta takım arkadaşı Ali Efe. Ali Efe söktü. İçeri gir ceza sahasında bir çalım daha atıyor. Şut kaleci. Ve 2 numara Ege Bulut oyundan çıkan sporcular oldu. Şimdi numaralarını da gördüğümüz zaman onları da anons edeceğiz değerli sporcular var. 17 numara çıkıyor. Kartal Spor'da da 7 numara çıktı. Da anons edeceğiz. Arda arda değişiklikler. Yani konuşuyorum tabii.
Şimdi topla buluşan Mustafa şut az farkla o. Sağ tarafta bindiren takım arkadaşını gördü ama topunu yetiştiremedi. Defansta bir anda boşluk. Yaptığı hareket faul. Önceki hareket. Şimdi sol taraftan topla buluşuyor. Kartalspor hızlı hücum şansı, top kaybı. Bir kez daha ikinci bölgede topu kapıyor. 6 numarasıyla Kartalspor. Beşevler Spor zaman zaman etkili ataklar ve serbest atış kazandı. Orada 19 numaralı sporcu, yapılan hareket faul. 15 numara dahil olmuş. 15 numara Melih Alançayır dahil oldu. Sert şut kaleciye. Kaleciye hoş geldiniz dedi. Sağ tarafa döndü. Atak yönü devam ediyor sağ taraftan. İçeri girme çabası. Son temas out. Kartalspor'un pozisyonu. Sol tarafta derin pas. Mustafa Can içeri girdi. Mustafa Can asistini yaptı. Şimdi Melih ve kaleci. Sol tarafta derin pas. Mustafa Can içeri girdi. Mustafa Can asistini yaptı. Şimdi Melih ve kaleci Emir İmre. Müthiş pozisyon. Bir kez daha Çağatay. Çağatay ara pasında başarı var. Ali Sait topla gidiyor. Ayakları çok iyi. Gelişine şut vurabilecek mi? Yatarak müdahale. Orta alanda Melih döndü. Alır almaz ara pas düştü. Sağ tarafta çok müsait bir arkadaşı var ama kısa düştü pas. Kartalspor 8. gol için yükleniyor. Orta içeri, arka tarafta. Çok rahat bir şekilde. Şimdi Eymen pasını verdi. Taraftan destek geldi. Ali Sait ayakta kalan diri duran bir fiziğiyle uzaktan şut defansa çarptı. Ve son anda kaleci Çağatay. Yine Kartalspor defansında kalabalık ve yoğun. Bu pozisyonda da başarılı. Gole geçit vermedi. Evet değerli spor severler, Kartalspor 7-0 galip geldi. 5 tane gol Ömer Salıver'den gelirken Eymen Egemen Şanlı ve Kıvanç İşçimen'in golleriyle. Evet, şu anda fotoğraf çekiliyor. Veliler de arkada. Severler, puan cetvelleri de ekrana geldi zaman zaman.
Ve şimdi Kartal Spor röportaja geliyor. Evet Ömer'le başlıyoruz röportaja. Ömer'in. Evet Ömer. 19, 27, 29, 38 ve 44'te 5 gol ve 7-0'la.
Zaten ben golleri atınca takımıma güvendim, kendime de güvendim ve devamı geldi. Bunu da öyle.
Evet, tebrik ederiz. Hemen kaptan Yusuf seni alalım. Evet Yusuf, bugünkü maçta neler söyleyeceksin? Beşevler pozu bir de canlı yayında kameraya verin arkadaşlar. Son sözü, evet görüntü kamerada. Evet güzel bir pozla veda ediyor değerli spor severler. Hüdavendigar, evet. Hüdavendigar kart pozu bir de canlı yayında kameraya verin arkadaşlar. Son sözü, evet görüntü kamerada. Evet güzel bir pozla veda ediyor değerli spor severler. Hüdavendigar, evet. Hüdavendigar Kartal Spor 7-0 pozu bir de canlı yayında kameraya verin arkadaşlar. Son sözü, evet görüntü kamerada. Evet güzel bir pozla veda ediyor değerli spor severler. Hüdavendigar, evet. Hüdavendigar Kartal Spor 7-0 yeniyor.
2, 1.
5 pozla veda ediyor değerli spor severler. Hüdavendigar, evet. Hüdavendigar Kartal Spor 7-0 yeniyor.
2, 1.
5 gol Ömer'den, 1 gol Eymen'den ve diliyoruz. Şimdi gol tekrarlarıyla sizlerleyiz. Hoşçakalın. Biz gerçi